1997 yılında sürücü kurslarına yeni bir soluk getirmek amacıyla kurulan Özdamla Sürücü Kursları, gösterdiği mutlak kalite anlayışıyla yıllar içinde farkındalığını arttırmış ve tamamen kurumsal bir marka haline almıştır. Uzman eğitimci kadrosunu teknolojiyle birleştirerek gerçek anlamda güvenli sürücüler yetiştirerek İstanbul genelinde hızla yayılmıştır. Değişen eğitim anlayışı ve sınav sistemine uygun eğitim modelini takip ederek adaylara başarılı olmaları yönünde en doğru yöntemleri sunan Özdamla Sürücü Kursları her yıl yenilenen araç filosuyla hizmet verirken 2017 yılında 45 şubeli hizmetini gelecek yıllarda Türkiye geneline yayarak daha fazla kişiye ulaşma hedefine doğru yol almaktadır. Sürücü kursu ağını franchise modeli genişleterek adaylarına her bölgede hizmetlerinden faydalandırma şansı sunmaktadır. Online eğitim dokümanlarıyla kurs dışında tekrar ve deneme yapma olanakları da sunan Özdamla Sürücü Kursları, sürücü adaylarına eğitim alanında ne gibi ayrıcalıklar sunduğunda gözler önüne sermektedir. Eğitim araçları ve tamamen teknolojik bir sunum anlayışıyla dersleri veren tecrübeli uzman kadrosu adaylara yalnızca bir sınav hazırlığı değil, aynı zamanda tamamen başarılı, güvenli bir sürücü olma hizmeti vermektedir. Tüm paydaşları ile birlikte çevresinin en çok tercih edilen sürücü kursu olma özelliği taşıyan Özdamla Sürücü Kursları kalite standartları ve kadrosuyla mutlak memnuniyet garantisi vermektedir. Şubelerimize kayıt olup eksik belgelerinizi tamamladıktan sonra elektronik sınav için sizleri teorik eğitim ile trafik, çevre, motor ve araç tekniği, ilk yardım dersleriyle hazır hale getiriyoruz. Elektronik sınav aşamasında başarıyla geçtikten sonra 2 derslik simülatör eğitimi için şubelerimiz sizlerle iletişime geçmektedir. 14 ders direksiyon eğitiminden sonra sınava hazır hale geleceksiniz. Usta eğitmenlerimiz her derste uzman eğitim vermekte olup adaylarımız sınavdan kolaylıkla geçmektedirler. Bizleri tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Birlikte güvenle ve daima.